Çok değerli izleyicilerim, çam kese böceği tırtıllarının ne kadar büyüdüğünü görüyorsunuz. Size bunu göstermek istedim. Bakın. Tam bir tombiş. Aralarında küçükler de var tabii ki. Ben soğuk havalarda da bakıyorum. Hepsi kesenin içinde saklanmış oluyor. Şimdi güneş var. Rüzgar da var. Ama gayet güzel. Rüzgardan nasıl sallanıyor. Bu arada bu keseler inanılmaz sağlam. Elinizle kolay kolay yırtamazsınız. Yakamıyorsunuz bile. Müthiş sağlam. Ve kese içindeki sıcaklık oldukça iyi ve yüksek. Soğuktan koruyor tırtılları. Evet. Gerçekten inanılmaz. Bu tırtıllar yiyimlerini yaptıktan sonra toprağa inip koza olacaklar. Sonra da kelebeğe dönüşecekler. Hoşça kalın değerli izleyicilerim.